Öncelikle herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hercai dizisinin başrol oyuncuları Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nden yeni görüntülerle kanalımda hoş bulduk. Yeniden yeni diziye farklı rollere çekilen Ebru Şahin ve Akın Akınözü ikilisini buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Başarılı oyunculardan yeni güzel paylaşımlar sizler için geliyor. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Arkadaşlar, kanalımızı izlemeyi, like edip bildirim düğmelerini açmayı unutmayın. Kanalımı takip edin ki en yeni videoları izleyebilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.